Yani gerçekten. Ee, bu videoya da şöyle bir, birkaç şeyini gördüm ve bayıldım. Bunu da beraber izleyelim.
Bir dakika durdur kaydı.
Bir saniye. Bak seni var ya çok kötü yaparım. Bak hiç bak, kimse alamaz senin elinden. Bak çıldırtma beni ya. Bana öyle hareketler yapma.
Tamam, hareketler yapıyorum. Gel şuraya otur.
Yapma. Bak vallahi git çekip gideceğim buradan.
Gel hareketleri.
Bak hareketlerine dikkat et. Oğlum bak. Aa Fatih.
Bu yeni yeni bu yeni.
Videoyu, videoyu kesiyorsunuz ve hiçbir şekilde video falan çekemiyoruz.
Yeni kışkırtma.
Bütün enerjiyi sıçtınız içine. Sen sinir oldun diye her seferinde video kesemeyiz.
Ne diyorsun oğlum sen?
Kesemeyiz.
Ne diyorsun oğlum sen? Ne diyorsun oğlum sen?
Kesemeyiz kanka yani.
Çok konuşuyorsun oğlum.
<laughs> Allah Allah ya.
Şurayla hadi git oradan. Yeter be.
Böyle bir şey var mı ya?
Çok iyi.
Kapat abi. Kapat abi. Kapat.
Bir saniye.
Ya her yerim gitti ya.
Ya oğlum siz de siz de.
Salak salak işler yapmayın ya. Parça parça olurum. Allah kahretsin var ya seni öldürürüm bak.
Abicim beni bir bırak.
Eyvah.
Yok ben hiç kimse böyle yapmam yapmam.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Maske bir açılıştı ya. Dur bir daha yapsın şunu.
Yap bakayım.
Düzgün yap şunu oğlum.
Oğlum ben hep Hi Guys Bro
Bir şey
Yap yap.
diyorum.
diyeceğim. Şuna.
Ben yapacağım açılışı.
Yo ben gayet...
Nasıl yaptı ki?
Ya dur bir daha yap.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Maske bir açılıştı ya. Dur bir daha yapsın şunu.
Yap bakayım.
Düzgün yap şunu oğlum.
Oğlum ben hep Hi Guys Bro
Bir şey
Yap yap.
diyorum.
diyeceğim. Şuna.
Ben yapacağım açılışı.
Yo ben gayet normal açılış yapıyorum.
Düzgün yap. Düzgün yap.
Yap yap.
Abi düzgün yap ya.
Manyak biriydi ya.
Tamam benim hiçbir şey yapmama
I guess
Tamam.
gerek yok.
bro.
Çok harika açıldı.
Arkadaşlar merhaba, Kafalar kanalına hoş geldiniz.
Ee,
Bugün ne çekiyoruz?
bugün arkadaşlar Discord kanalımızda bulunan takipçilerimizle görüntülü görüşme ve onların isteklerini yerine getirme içeriği çekiyoruz.
<laughs> Pardon.
Evet.
Sizler de Discord kanalımıza katılabilirsiniz. Açıklama kısmında ve yorumun başlığı tutturulmasında var.
Bu video hoşunuza giderse bir daha böyle bir şey çekebiliriz.
Tabii ki.
Discord kanalımıza e, siz de katılabilirsiniz.
Şimdiden videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kanala abone olma tuşu çok kolay bir yerde şu anda.
Bir şey diyeceğim.
Nerede biliyor musunuz?
En baştan alalım mı, keselim mi?
Neden?
En baştan.
Neden?
Girişim falan ben rahat giremedim oraya.
Kanka enerjisi bayağı iyiydi ya.
<laughs> Nasıl rahat giremedin oğlum ya?
Konuşamadım oraya, kafam orada kaldı anasını.
Ben enerjisinin gayet iyi olduğunu düşünüyorum. Videonun kesilmesi sürekli enerjisini düşürüyor.
Bir de niye kesiyorsun ya? Konuşmadan bitirsin sonra kesersin.
Tamam, açılış güzel aldık mı sence?
Bence güzel.
Yani siz bilirsiniz.
Tamam hadi bir tane, tamam bir tane daha alalım.
Ben okeyim abi. Otur.
Tamam bir tane daha alalım, sıkıntı yok.
Eyvah.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Hi guys bro.
Bugün sizlerle beraber çok beklenilen bir kışkırtma çekeceğiz.
Ama siz bir şeyi merak ediyorsunuz. Neden Bilal yok?
Bilal takipçilerimizle görüntülü görüştük videosu çekiyoruz zannedecek. Atakan da Bilal'in en nefret ettiği el kol şakalarıyla videoyu sürekli kesmeye çalışacak.
En büyük silahım sakızı da kullanacağım. Bu arada önden izleyenler ve rahatsız olanlar için şimdiden özür dilerim. Bilal'in en sinir olduğu şey şu.
Eyvah.
Fatih ile ben video içinde arada bir bazen diğer videolarımızı çektiğimizde de tartışıyoruz, kavga ediyoruz. Bilal buna da sinirleniyor. Bu silahımızı da kullanacağız. Tilt edecek yani.
Hadi yavaştan videomuza geçelim.
Hadi başlayalım.
Pardon.
Umut kardeşim merhabalar.
Merhabalar abi.
Umut merhaba kardeşim. Nasılsın? İyi misin?
Allah. Bunu biliyor musunuz?
Teşekkür ederim abi.
Umut
İyiyim
Umut
selamlar.
abi.
Yaş kaç, nereden?
Yaş on
Kemal'in yayınında şarkı söylemişti.
yedi abi. Ben Antalya Manavgat'ta oturuyorum. Alanya'da Türkler Güzel Sanatlar Lisesi okuyorum. üçüncü sınıf öğrencisiyim.
Çocukluktan beri şarkılarla ilgileniyorum. Ee, şarkıyla uğraşıyorum. Kendi çapımda tabii.
İyi şarkı söylüyorsun yani.
Kendimi yükseltmeye çalışıyorum. Öyle demiyorum ama kendime güveniyorum tabii. Özgüven önemli.
Bize ufak bir şarkı söylesene. Bilal abin de şarkı söylüyor.
Şu sılanın ufak tefek yolları ağrıdan sızıdan tutmaz elleri.
Atakan'a bak.
Yiğidim aslanım burada yatıyor.
Bu arada Kemal'in yayınında üftü yani. Üf. Kemal'in yayında çok daha güzel söylemişti.
Bravo.
Bravo kardeşim.
Bravo.
Bravo. Çok iyi.
Bravo.
Bilal abi ilk böyle şarkı çıkarırken ya da böyle hani bu işe başlarken ne düşündün? Çok merak ediyorum yani. Ya da hani kendine güvendin mi? Yapabilir miyim? Ya da yapamaz mıyım?
Atakan'a bak.
Ya da yapamama korkusu var mıydı içinde?
Ben küçüklükten beri hep Karadeniz türküleri söylemeyi severdim. Hoşuma giderdi hep. Aslında e, e, hayallerimden birisiydi şarkı yapmak. YouTube'da da ilerledikten sonra öyle bir fırsat geldi ayağımıza.
Eyvah.
Güzel de bir şarkı düştü. Yapmak istedim. Şarkı yetmiş milyon falan dinlendi. Bu kadar dinleneceğini düşünmüyorum ama e, Atakan'la Fatih sağ olsun çok destek oldular bana.
Kardeşim <clears throat> şimdi şöyle.
E, dur lan.
Bilal abin e...
Ben konuşuyorum ya.
Ha pardon.
Neyse güzel oldu yani. Ben böyle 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 çıktı.
Bir şey daha soracağım abi. Neden YouTube?
Ya bize biz yedi saniyeyle başladık platforma.
Ee...
yedi saniye, bir dakika sonra Instagram. Bize dakikalar, saniyeler yetmedi.
O konulara girme. O konulara girme. O konulara girme.
Biz direkt sussana lan.
O konular kardeşim şu an konsept o konulara gir.
Ona ne ya? Sana ne? Sana ne oğlum?
Şeyden dolayı söylüyorum. Kardeşim.
Tamam tamam.
Sana ne? O konuya girerim girmem sana ne?
Kardeşim çok özür dilerim. Hayır şeyden konseptin dışına çıkmayalım diye diyorum. Kanka sana bir şey demiyorum.
Tamam da kanka bu konuyu anlatmamı istiyor adam.
<laughs> Bilal sinirleniyor.
Ben de anlatıyorum.
Onun YouTube'da videosu var zaten. Konsept bu değil ya, videonun konsepti. Ondan dolayı söylüyorum.
Tamam da adam bunu sorduğu için cevaplıyorum bu şekilde. Neden neden YouTube'u tercih ettiniz?
Kardeşim neden YouTube?
Buraları kesiyoruz Umut. Hepsini yayınlamayacağız yani. <laughs> Şey yap.
E, aynen.
Endişelenme.
Peki abi.
Buraları kesiyoruz kardeşim. Sıkıntı yok.
Peki abi.
Neden YouTube? Çünkü YouTube, YouTube yani biz iyiyiz.
Aslında bir cevabı yok ya.
Tamam Umut'cum teşekkür ederiz kardeşim. Sağ olasın.
Rica ederim abi.
İyi ki bağlandın.
Teşekkür ederiz sana tekrardan. Görüşmek üzere. Kendine iyi bak.
Rica ederim abi.
Çok
Ben teşekkür
Görüşürüz Umut.
memnun olduk.
ederim ki kendinize çok iyi bakın.
Bay bay.
Bir dakika durdur kaydı.
Bir saniye. Bir saniye.
Bir şey diyeceğim, bu kulağımın dibinde cak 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 adam orada karşıda şey var.
Kulaklıkları kapatsanıza siz.
Ben sakızı çiğniyorum çünkü sabah soğanlı bir şey yedim. Ağzım kokuyor olabilir, ondan da olabilir.
Tamam da düzgün. Bak birincisi karşıda bir insan var. Muhabbet ediyoruz, düzgün konuşuyoruz.
Benim sadece takıldığım nokta şu.
Bak şöyle kanka.
Yapamazsın kanka beni. Bo- beni bozamazsın.
Bak şöyle.
Ya da benim konuşmamla
Bak.
Bozmuyorum oğlum.
ilgili bir
Ya se seni bozma bak şu. Bak şu.
Ya abartma Bilal amca ya. Boş yapma, ben o kadar çiğnemedim. Ağzım...
Oğlum çocuğa ayıp olmasın diye durdurmadım. Vururum bir tane ağzına şimdi ha.
Tamam, ben sabah soğan çiğnedim. Soğan yedim.
E çiğne
Soğan çiğnedim.
Tamam mı?
tamam, sakız çiğneme demiyorum sana.
Wow.
Bu geliyor mu sesim oraya geliyor mu benim?
Bu sakız. Bu
Şey, kayıt esnasındayken sakız çiğnemesim gelmiyor.
nasıl gelmiyor lan, sen iyi misin?
rica edebilirim.
Ya ben seni biliyorum, boş yapma, düzgün hareketler yap şurada ya.
Kimse kimsenin fikirleri ve yorumları hakkında
Tamam attım sakızı, sakızı bak.
Ya ben
kesmesin kanka.
Ben fikirleri yorum.
Ben bir saat konuşmak istiyorum, on saat konuşmak istiyorum.
kesmedim işte. Bak kes kesmedim ben onu.
Seni ilgilendirmez yani.
Sakız muhabbetinden
Anladın mı?
Tamam da benim konuştuğum konu niye hani
tilt oldum. Kesmedim ben seni.
Wow.
bununla bunun ne alakası var diye ne ki? Çocuk gayet normal konuşuyor zaten.
Çocuk YouTube, neden YouTube dedi? Ben de YouTube'u anladım. Neden YouTube'da olduğunu anlatıyorum.
Ama konseptimizin dışında bir şey diyor.
Konseptimizin dışında mı kanka bu? Görüntülü konuşuyoruz.
Ne alakası var? Adam konu istediğini söyler yani.
Ne konseptin dışında?
Konseptin dışına çıksa dahi.
Aptallık yani senin dediğin.
Sen konseptin dışına çıksan dahi şöyle bir şey yapma ya. Şu ne ya? Oraları geç, oraları kes, or oralara girme.
Ben o sonuçta katılacağız, hiç kimse
Ama seni ilgilendirmez ki o.
Ya sana, sana ne? Adam bu kanalın adam bu kanalın değil mi şey şey üyesi?
Ben konuşurum, muhabbet ederim.
Tamam ya siz konuyu nereye getiriyorsunuz? Ne alakası var ya? Tabii ki de herkes burada kanka
Eyvah.
Tamam karışmayacağım.
Oğlum sen bir şey konuşurken ben şöyle yapsam sana, oraları kes kes, ona oraya girme desem sana hoşuna gider mi?
sadece konuşurken
Bir şey konuşuyorsun çocukla.
ben normal videonun refahı için yaptığım için ne
La refa <laughs> ne refa
<laughs> Tamam
alaka?
çocuklar bak.
tamam. Bak bir şey söyleyeceğim. Hiç kimse kimseyi kesmesin.
Aynen lütfen
Tamam.
Tamam ben kimseyi kesmiyorum.
baba.
Siz sakin olun.
Kimse kimseyi kesmesin. Ben istediğimi söylerim oğlum.
Bir şey diyeceğim.
Bir saat konuşurum, iki saat konuşurum.
Sakız çiğne, sakız çiğnememden rahatsız olduysanız sakızı attım. Bunu bir şey olarak algılamayın.
Sakız
Tamam.
Sana özel bir şey değil
çiğnemenden rahatsız olmuyorum.
Burak,
yani.
Sakız
ee,
Sen bundan rahatsız oluyorsan diğer bu tarafa Tamam bu
çiğneyebilirsin ama çak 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 çiğneme.
ikinci kişiyi alır mısın abicim?
tarafa.
Arkadaşlar bu arada ikinci arkadaşımıza geçiyoruz. İlk arkadaşımız Umut'a çok teşekkür ederiz katıldığı için.
Abi bir daha versen oraya ya.
Eyvah.
Abi nefes alalım, bir sakin olalım. Tamam mı? Videoya odaklanalım. Kimse kimseye gerilmesin. Kimse kimseye bilenmesin şu saatten sonra. Videoya odaklanalım, geçsin gitsin.
Oğuz selamlar, nasılsın abi?
Eyvah.
İyidir abi, sen nasılsın?
Discord kanalımızda ne zamandır varsın abi sen?
Tahmini bir üç aydır varım abi.
Ses çok ses tonu çok çok iyi.
Kalın değil mi böyle?
Yaş kaç senin ya Oğuz?
Seslendirme sanatçısı gibi.
yirmi üç yaşındayım abi ben.
yirmi üç yaşındasın. Vallahi böyle seslendirme sanatçılığı falan hiç düşündün mü?
Aynen. yirmi dörde gireceğim bir ay sonra.
İlla birileri demiştir sana bunu. Seslendirme sanatçılığı falan yapar yap e, diye söyleyen oldu mu sana hiç?
Ya. Yok abi, yapmadım. Yo yo e, şey yapmadım, öyle bir şey yapmadım. Herhangi birisi de önermedi yani.
Özel bir yeteneğin var mı kanka? Ben bu işi çok iyi yapıyorum dediğin.
Özel bir yeteneğim var mı? Özel bir yeteneğim yok ama e, yok ya, herhangi özel bir yeteneğim yokmuş benim harbiden.
Oğuz bir saniye abi.
Yok.
Biz bir, bir, bir dakika dur abi.
Güvenlik aradı, çok özür dilerim. Hemen dönüyorum, hemen dönüyorum. Evdeki güvenlik önemli çünkü. Merhaba, kolay gelsin Burak. İnanmıyorsan sesi aç. Ee, bir şey diyeceğim. Benim kargo gelmiş olması lazım. O kapıda duruyor değil mi? Dün beni geldi diye aradılar da şimdi teyit etmek için aradım. Çok özür dilerim. Geldi değil mi? Tamam.
Tamam, tamam Burak. Tamam, teşekkür ediyorum. Sağ olasın.
Eyvah.
Ya çok önemliydi, çok önemliydi.
Tamam, tamam hadi. Tamam, tamam, tamam.
Açmam lazım da.
Tamam, tamam.
Açmam lazım, çok önemliydi.
Tamam, tamam.
Oğuz çok memnun oldu kardeşim.
Olamadı çocuk bak, çocuk Oğuz'la ilgili tek edindiğim bilgim Malatyalı.
Eskişehir'de
Eskişehir'de yaşıyor, yirmi üç yaşında. Başka. Ben, la dur. Başka başka hiçbir şey yok yani.
Kardeşim benim, kendine iyi bak. Görüşmek üzere.
Seni. Şu ne Bu ne?
kanka?
Allah aşkına şöyle yapıyor ya.
Sizden tek bir isteğim var. Videoyu bak rica ediyorum kesmeyin.
Ben mi kes? Allah aşkına şunun hareketlerini görüyor musun?
Kesmeyin.
Ben bir şey diyeceğim sana.
Kesmedim kanka.
Çocuğa var ya sekiz kere nerelisin diye sordu ya. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Konu dağıldı, araya şey girdi, ne girdi falan ya.
Ee,
Merhaba.
Merhabalar Aylin.
Aylin, merhaba.
Aa,
Nasılsın?
Merhaba.
Bu hayatta hoşlanmadığım bir şey. Herkesin hoşlanmadığı bir şey vardır.
Evet mesela benim şu el koymam falan.
Evet.
Dur.
Herkesin hoşlanmadığı bir şey var.
Ne bileyim ben çok şey değilim ya. Şu spesifik olarak enlerim yok benim. Şunu sevmem, bunu yapmam, öyle bir şeyim yok benim.
Bu, bu kanalı hayatta izlemem dediğim bir YouTube kanalı var mı mesela?
Var.
O zaman söyleme, boş ver, ayıp olur.
Eyvah.
Peki Aylin, ben sana bir şey soracağım şimdi. Benim yaşım altı, kardeşimin yaşı benim yaşımın yarı yaşındadır. Ben yetmiş yaşındayken kardeşim kaç yaşındadır?
Bir dakika dur dur. Kardeşin yaşı altı.
Benim yaşım altı.
Hı hı.
Benim yaşım altı.
Kardeşimin yaşı.
Ben çok özür dileyerek bir cevap vermem gerekiyor bir arkadaşıma. Çünkü köpeğiyle alakalı bir problem olmuş. Ee, ayağına bir şey girmiş olabilir. Tamam, okeyim, buradayım.
Benim yaşım kız duyamadı.
Benim yaşım altı, kardeşimin yaşı benim yaşımın yarı yaşındadır. Ben yetmiş yaşındayken kardeşim kaç yaşındadır?
Tamam, kardeşin senden üç yaş küçük yani baktığın zaman.
Ya cevap ver bana, bana çözümle cevap ver bana.
altmış yedi değil mi?
Ben nasıl bir... Ya sen önceden biliyordun bu soruyu bence.
otuz beş lan.
Yok yok.
Ne videosu çekiyorsun?
Güzel.
Sen bir video içerik üreticisi gibisin ama.
Ya bir dur ya. Bir dur ya. Bir dur ya.
Yani Twitch'te yayın açıyorum ben.
Evet. Ee, Discord'tasın sen sürekli değil mi Aylin? Ne içerik oynuyorsun genelde ya da sohbet mi yapıyorsun?
Çocuğun tepesine.
Sohbet yayınları çok yapmıyorum. Eğer izleyiciler istiyorsa bir on beş dakika yirmi dakika yapıyorum. Genelde C S Valorant oynuyorum.
Hayır hayır, onu yapma.
Tamam, Valorant'ta bir beş ve beş atalım bakalım ona göre.
Çok yaşa.
Eyvallah.
Kaç?
Olur.
Tamamdır. Aylin bize sormak istediğin...
Aa, Valorant oynuyor musun?
Aa!
Ya vallahi en sevmediğim iş yapma ya. Oğlum bak. Aa, Fatih.
Oğlum sen kızın yanında niye bağırıyorsun bana? Kamera açık.
Sen niye bana şöyle yapıyorsun?
Dur ya.
Niye yapıyorsun bana? Biliyorsun en sevmediğim hareket. Niye yapıyorsun?
Eyvah.
Oğlum bir şey demeyecek misin?
Hayır sen ona sen sen bana bak.
Soruyorum sana. Bak bir şey abi bir dakika.
Bir şey düşünsene size kışkırtma yaptığımı.
Bir saniye. Bu adama bir şey demeyeceğim sen şimdi.
Ama video
Sesini yüksel.
Sen, oğlum zaten her bok senden çıkıyor.
Yok sesini tamam, sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Tamam mı? Sakin ol. Sakin misin? Özür dilerim. Sen sakin misin?
Ben sakinim zaten.
Sakin olun.
Benim gayet enerjim yerinde.
Adam gibi şu videoyu çekelim. Derim.
Tamam benlik bir şey yok.
Tamam.
Yap, düzgün duracaksa biz bende hiçbir sıkıntı yok yani.
Devamını çekelim, tartışalım. Sonra video bittikten sonra tartışırız oturup. Kim rahatsız oluyorsa onu söyler. Onu yapmazsınız bir daha.
Eyvah.
Olur biter.
Yani özür dilerim abi, ben devam ederim.
Tamam.
Tamam, modumu falan düşürmeyeyim ki oraya da yansımasın gözünü.
Ee, Burak, sıradaki arkadaşımızı
Ben kurgu olduğunu düşünmüyorum öyle gerçekten. Samimi söylüyorum. Evet kurgu, bazı videolar tabii de kurgu vardır ama bilmiyorum. Bu adamların kışkırtma videosunu kurgu olarak çektiklerini hiç düşünmüyorum ben. Gerçekten hiç düşünmüyorum.
alalım.
Tabii lütfen böyle geç.
La yerimdeyim ya.
Tamam.
Ben oraya oturmak istiyorum. Biraz öte git. Tamam.
Mert'cim nasılsın kardeşim?
İyiyim abi, teşekkür ederim.
Böyle geçsene.
Sizler nasılsınız?
Biz deyiz Allah'a şükür. Ee, ne yapıyorsun? Nerede yaşıyorsun?
Ankara'da yaşıyorum abi. Kütahya'da okuyorum.
Ne okuyorsun?
Yani uzak. Elektrik elektronik mühendisliği abi. İki sene hazırlık okudum.
Aa, dudağı dondu çocuğun.
Şu an birinci sınıfım ama gidemiyorum yine pandemiden dolayı.
Heh. Tamam.
Arkadaki gülücükler ne peki?
Evet haklı,
Emoji.
Abi öyle kendi kendimize biz de ufaktan hani yayın falan uğraştığımız için birazcık arka planda yapmak istedim.
takılmayın.
Öyle oldu yani.
Nasıl bir yayın yapıyorsun? Ne içeriği çekiyorsun?
Neyse ne yapıyorsun?
Oyun abi, C S G O falan.
<laughs>
Arada Rocket League falan oynuyoruz. O şekilde takılıyorum yani kendi kafama göre.
Ee, bize sormak istediğin bir şey var mı Mert?
Sormak istediğim bir şey yok abi. Teşekkür ederim beni konuk aldığınız için. Gerçekten çok mutlu oldum ya. Böyle hep videolarınızı falan denk gelip izlediğimiz için şu an çok garip hissediyorum kendimi.
Tam kapamayı nasıl geçiriyorsun diye sorsana. Sessiz kalma. Çocuğa sessiz kalma. Tam kapama nasıl geçti diye sor.
Soru sorsana oğlum.
Ben benim sorum yok.
Tamam onu sor işte.
Bilal abi beni çok sevmedi galiba.
Seninle hiç alakası yok abi.
Evet olabilir.
Devam ediyor aynı hareket yapmaya.
Evet olabilir diyor ya artık.
Kardeşim ee,
Sırf sana ve çocuğa ayıp olmasın diye şu anda bir şey yapmadım ya.
Bilal abin oruçlu, biraz gerginlik vuruyor sanırım.
Kanka yok.
Ondan dolayı olabilir ama sana kasıtlı olarak yaptığı bir şey değil. Seni seviyor.
Ya estağfurullah.
Onun kendi kişisel bir şeyi olabilir.
Sen böyle gel.
Onunla ilgili olabilir.
Allah kolaylık versin reis
Evet çocuğu.
Onda niye oraya geçtin?
hepinize.
Niye oraya geçtin ki?
Sana ne ya?
İnşallah, teşekkür ederim.
Bilal abin için özür dileriz tekrardan. Ee, teşekkür ederiz yanına katıldığın için.
Ben teşekkür ederim.
Abi. <laughs>
Eyvallah.
Mert. Atakan abim beni sinir etmeye çalışıyor.
Sinir etmeyin.
Sevmediğim hareketleri yapıyor. Sizin karşınızda beni modumu düşürüyor. Giremiyorum. Size muhabbet edemiyorum. Atakan abinin yaptıkları için kusura bakmasın. Tamam.
Yo estağfurullah.
Tamam. Hadi öpüyorum.
Hepiniz cansınız, kralsınız, eyvallah.
Mert ne kadar güzel bir çocuksun sen ya.
Hadi bay
Mert şu an sadece gördüm çocuğu. O kadar tatlı ki.
bay.
Abi başarılar.
Yani çok tatlı çocuk.
Ne yapayım ben? Niye sana yapma dedik, niye yapıyorsun bunu?
Ben çekmeyelim bence videoyu ya.
Hayır.
Hepinizin adam çıkıyor karşımıza.
Ya, tamam ben bir şey yapmıyorum ki.
Böyle dümdüz oturuyorsunuz.
Kanka ben ben konuş, çocukla konuşacağım.
Ben sana yapmıyorum. Ne yapacaksın kanka?
Çocukla konuşacağım tam. Gene arkadan kulağıma hareket yapıyor. Beni sinir etmeye çalışıyor çocuğun karşısında. Ben ne yapayım şimdi?
Benim yani benim bütün enerjimi aldınız hacı. Ben yemin ederim bütün enerjimi aldınız benim.
Ay evet Enes. Evet.
Aldınız.
Enes ya uyusaydın seninle Valorant'ta biraz troll yapardık. Düzgün oynardık ama insan...
Kanka.
Ben ne yapayım oğlum? Ben ne yap?
Aldınız.
Tam ben ne yaptım?
Şuraya geçeyim, şuraya geçeyim, şurada telefonla konuşayım, şunu yapayım, bu ses çıkartıyor, bilmem ne yapıyor, bana dokunuyor.
Tam ben ne yapayım?
Ya şöyle yapıyor sana ya, ne var bunda anasını satayım?
Fatih.
Kanka ona bir şey demedim ben ya.
Fatih ikide bir sen de bana yükselip durma.
Sen yükseliyorsun oğlum. Sen saçmalıyorsun oğlum şurada.
Kim yükseliyor ya? Kim yükseliyor ya?
Sen sabote ediyorsun videoyu.
Kim?
Evet.
Ben sabote ediyorum.
Emre yorumsuzum
Evet.
Bu kadar.
tatlım.
Tam çocukla konuşacağım. Kulağıma hareket... Bak yap, ya, yapma abi.
Ama çocuk gülsün.
Yapma çocuk bak.
Çocuk gülsün.
Oğlum yapma diyorum bak. Vallahi döveceğim seni ben bak.
Ama ben video için yapıyorum.
Yapma diyorum sana. Bana böyle bir
Döveceğim.
Sana
hareket yapma.
Tamam sıradakini alsana Burak.
kasıtlı bir şey yapmıyorum.
Sıradakini alsana.
Sana kasıtlı bir şey yapmıyorum. Şunu kafandan at.
Merhabalar, nasılsınız?
Kötü.
Minel bu Atakan'ın yaramazlıklarına uğraşıyoruz biz ya.
Benim şu andaki modum Atakan abi böyle melemeni banarken cüzdanını açıyor ya.
He.
Ha o.
İşte o videodaki modum şu anda öyle.
Niye kız, ne iş yapıyorsun sen?
Niye?
Ben şu anda iş yapmıyorum. Üniversite sınavına hazırlanıyorum.
Hangi bölüm?
Hukuk istiyorum ama tabii olmaya da bilir, bilemiyorum.
Niye böyle bir kararsızlıkta kaldın?
Ya kararsızlık değil aslında. Ben on birinci sınıftan beri hukuk düşünüyorum. Ama şöyle bir durum var, kazanamazsam da kazanamam yani, bilemiyorum.
Anladım.
Minel.
Efendim?
Kazanırsın ya. Niye kazanamıyorsun ki? Öyle umutsuzluğa kapanma. Bak nasıl gülüyor.
So, yemin ederim inanılmaz.
Bir şeyden sormak istiyorum. Ee, sosyal medya haricinde belli bir mesleğiniz, uğraştığınız bir şey, ilgilendiğiniz.
Bilal Hancı bir tek şarkı işiyle uğraşıyor, o kadar. Bir de e-spor tarafımız var bir de.
Seviyorum Bilal abinin şarkılarını ama dinlemiyorum çünkü benim tarzım değil.
Normal, ben de
Olabilir.
Böyle Bilal
dinlemiyorum.
Ne tarz dinliyorsun peki müzik?
abinin şarkıları... Ya şöyle, e, aslında birçok şey dinliyorum ama Türkçe pop çok dinlemiyorum. İlgi alanım.
Mesela
Ben Türkçe pop okumuyorum ki. Karadeniz türkü, türküsü okuyorum. Karadeniz.
Tam işte böyle şey gibi ama biraz Karadeniz
Türkçe popçu demek istedi sana.
Ha.
şarkılarının işte, e, yeni kültürle kaynaşması gibi.
Rap.
Çok da böyle tamamen bir Karadeniz şarkısı değil bence.
Kimin ki?
Evet, tamam.
Evet.
Evet.
Ye, ya popüler kültüre köle olmuş yani biraz.
Aynen aynen.
Ayda.
Evet, evet, evet.
Saygı duyuyorum.
Bu arada çok memnun olduk Minel. Renk kattın gerçekten.
Ben de çok memnun oldum sizinle tanıştığıma ve konuşma fırsatı yakaladığım.
Atakan'a bakın.
İnşallah hayallerine e, güzel bir şekilde ulaşırsın.
Atakan'a bakın.
Valla enerjin güzeldi. Biz tam istediğimiz gibi böyle rahat rahat sohbet ettik. Sen bize istediklerini söyledin. Biz sana ee, söyledik.
Eyvah.
Güzeldi. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere.
Görüşürüz, kendine iyi bak. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.
Bir beş dakika ara verelim mi ya?
Niye?
Şu sizin şu şeyiniz bir bitsin. Bu hiç konuşmadı.
Benim bir şeyim yok ki.
Ben konuştum oğlum, ben bayağı konuştum.
Konuştu ya, niye konuştu?
Ben çok konuştum.
Devam edelim yani.
Evet.
Merhaba kardeşim, ne haber?
Ay bu çocuk çok tatlı. Görebiliyor musunuz?
Alican selamlar.
İyi misin?
İyiyim abi, siz nasılsınız?
İyiyiz biz de, teşekkür ederiz.
Selam, hoş geldin. Göremiyorsunuz. Bir dakika.
Sen de YouTuber'mışsın duyduğumuz bilgiye göre.
Gelsene biraz yaklaş.
Evet, yayın yapıyoruz abi kendi yani kavrumuzda.
Ne yapıyorsun abicim?
Kendi camımızda. C S falan oynuyorum abi. Ee,
Bilal çok sinirli şu an.
Evet.
C S falan oynuyoruz. Ama çok da iyi oynadım söylemez. Herkes dalga geçiyor benden.
Aa, bilgisayar oyunu oynuyorsun.
Nasıl, güzel mi izlemek? Buradan hemen şu an bizim YouTube videosunda olduğun için söyleyebilirsin kanalın adını falan.
Ee, söyleyeyim abi.
Tabii söyle söyle.
Ee, uyumsuz C S G O yazarsalar.
Uyumsuz C S G O!
Eyvah! Ay, çok güleceğim buna, çok özür dilerim.
Ee, uyumsuz C S G O yazarsalar.
Uyumsuz C S G O!
Bir de e, Twitch'te uyumsuz H D D abi.
Uyumsuz H D D!
Ee, bir de şey soracağım.
Demek YouTuber'sın ha?
Bu kışkırtmalar abi.
Evet kardeşim.
Eyvah!
Ee, bir de şey soracağım.
Demek YouTuber'sın ha?
Bu kışkırtmalar abi.
Evet kardeşim.
Bilal modum.
Soracağım. Gerçekten de hani gerçekten böyle şeyler oluyor mu? Yoksa mesela atıyorum Bilal abi kışkırtma, kışkırtma yapıyorsunuz. Hani size sana kışkırtma yapacağız haberiniz olsun falan mı oluyor?
Bak bu konu.
Yoksa bir anda Atakan abi ne yapıyorsun lan falan gibisinden başlıyor mu olaya?
Yo, biz Bilal'in yanına gidiyoruz. Bilal amca sana kışkırtma yapacağız bugün, haberin olsun diyoruz. Ondan sonra o kışkırtma videosunu çekiyoruz.
Kapat abi. Kapat abi.
Çocuğa... <laughs> Çocuk benim modum bak. Çocuğa kıyamam ya bak.
Kapat abi. Kapat abi.
Sorduğuna pişman oldu, kıyamam.
Bak seni var ya çok kötü yaparım. Bak hiç kimse alamaz seni.
<laughs> Çocuk çok tatlı değil mi? <laughs>
Bak çıldırtma beni ya. Bana öyle hareketler yapma.
Sana normal hareketler yapayım. Gel.
Eyvah.
Yapma. Bak vallahi git çekip gideceğim buradan.
Gel.
Bak hareketlerine dikkat et.
Hareketlerime dikkat ediyorum ben.
Ya sen kimsin oğlum ya?
Sen kendi hareketlerine dikkat et.
Sen şurada düzgün videomu çekeyim gideyim. Benimle uğraşma ya.
Tamam çekiyoruz zaten. Otur şuraya.
Uğraşma benimle ya.
Sen otur şuraya. Boş yapma.
Atakan bir dur
Sen uğraşma.
Oğlum bak büyük büyük hareketlere bak, gebertirim
ya. Bir dur kanka ya.
Ben büyük büyük
seni ha.
Atakan.
hareketler yapmıyorum. Otur şuraya.
Sabahtan beri uğraşma benimle diyorum. Sabahtan ne çektiğimiz videodan ne olacak ki? Ne çektik ki biz?
Kanka gelir mi?
Neyse insanlarla konuşamadık ki bunun yüzünden.
Tamam gel.
Bir dur ya.
Alican burada.
Gel şuraya, boş yap.
<laughs> Ya çocuğu yollayın bari. Bu ne? Kıyamam.
Bak kamera aç.
Bak hala hareket.
Üzüldüm.
Oğlum kapat çocuklara.
Hayır niye kapatıyorsun?
Kıyamam ya. Bir de çıkmıyor.
Gel şuraya adam gibi
Tamam videodan sonra.
O zaman bana
videomu çek.
Gitti.
dokunma.
Alican yok şu an.
Bana dokunma kardeşim, bana dokunma.
Tamam videodan sonra yaparsın.
Gel şuraya otur. Bilal abinin
Çekmem abi, ben bunu bir şey çekmem ya.
Oğlum zaten
Bilal abinin
Çekemem ben bunu abi. Rahat durmuyor abi.
kaldı zaten. Tam da bir tane kaldı.
Rahat durmuyor.
Bir tane kaldı zaten.
kardeşim Bilal abinin ünlü tripleri işte.
Aa!
Videomuzu çöpe mi atalım her seferinde ya? Ama yapma kanka.
Çocuk da evet kafa sallıyor ya bak.
Bilal abinin ünlü tripleri işte.
Videomuzu çöpe mi atalım her seferinde ya?
<laughs> Sallamıyormuş.
Ama yapma kanka şunu ya.
Malım Tuğba. Oha.
Tekrardan.
Alican bu arkaları keseceğiz,
İyiyim abi.
Buraları keseceğiz zaten.
tamam mı? Dur. Senin de haberin yok, tamam mı kardeşim? Biz hiç böyle şey değiliz.
Yok yok hiç önemli değil abi, hiç önemli değil, sıkıntı yok.
Tamam kardeşim. Arkaları keseceğiz, buraları.
Bana kimse bir şey sormasın.
Şey yapmayacağız.
Ben burada sadece oturacağım, duracağım.
Alican'cığım.
Tamam problem değil, önemli değil.
Tamam.
Ya
Tamam.
Sor kardeşim.
kıyamam.
Sor kardeşim.
Bilal abinin sana sorusu var.
Alican seninle hiç alakası yok canım kardeşim. Aslanım benim. Çok özür diliyorum senden ama bir, yani bir, yani bir sınır vardır ya. Bir sınır vardır ya, orayı aşıyorsun. Yani sabahtan beri yapma etme, güzelce söylüyorum. Yapma etme. Senden önceki
Alican'a bakar mısın? Ya kıyamam. Oha!
arkadaşları da aynı şeyi yaptı. Yapma etme diyorum. Yapıyor. Yani burada bunu sana yansıtmak hiç istemezdim ama tam tutamadım kendimi.
Tamam ha, ben bunu yaptım. Ne oldu şimdi? Ne oldu yani?
Aa.
Ne, öldüm mü?
Tamam Atakan sen de yapma kanka.
Ya öldü mü?
Yapma, yapma.
Onu söylüyor.
Abi yapma bana bir şey oğlum, yapma bana bir şey ya, yapma bana bir şey ya. Oğlum bana bana dokunma. Yapma bana bir şey oğlum.
Alican. <laughs>
Yap.
Çocuk kendini geri çekti ya kıyamam. Bak.
Tamam Atakan sen de yapma kanka.
Bak şimdi.
Ya öldü mü?
Yapma,
Bakın
Onu söylüyor.
yapma.
şimdi.
Abi yapma bana bir şey oğlum, yapma bana bir şey ya, yapma bana bir şey ya.
<laughs> Kaçacak.
Oğlum bana bana dokunma.
Kaçacak
Sakin kal.
Ben sana dokunuyor muyum?
kıyamam.
Bana bana do
Sakin kalmak zorunda.
<laughs>
nasıl sakin oğlum bak benden bak ben beni sinir edecek hareketleri
Kuzi ya kıyamam. Çocuğun tepkilerine bakar mısın? O kadar üzülüyorum ki. Ezan okunuyor. Bizim e, ezan salonda okunduğu için çok özür diliyorum. Kapı açıkken bile ses geliyor.
Fatih.
Yo ben seni sinir etmiyorum.
Sorry.
Beni al ben bu baştan
Kuzi ya benim bugün beş saatten az yayında kalmamam gerekiyor. Daha iki saat oldu, öleceğim.
beri baştan beri beni sinir edecek hareketler yapıyor. Baştan beri beni sinir edecek hareketler yapıyor bana.
Eyvah.
Abi siz gerçekten bak gerçekten berbat oldunuz ya. Abi şurada çocuğun karşısında yapıyorsun şu hareketleri ya.
Abi benlik bir şey var mı? Oturuyorum düzgün. Abicim düzgün oturuyorum. İnsanlarla konuşamıyorum ki. Bu videoyu mu yayınlayacağını zannediyorsun sen?
Gerçekten bokunu çıkartıyorsun. Kanka yayınlatamıyorsunuz ki.
Yayın nasıl yayınlayayım? Görmüyor musun adamı ya? Sen de Fatih iyisin herhalde ha.
Sen var ya, sen var ya gerçekten sinir hastası bir adam oldun ha. Gerçekten sinir hastası.
Kardeşim bak oğlum bak normal mi ya? İnsanlar ya kardeşim yayınlayacaksın değil mi bunu? Ya, ya, ya da yayınla görsünler yani, anladın mı? Düzgün düzgün video çekeceksek çekelim. Ama sen buraya başından beri videonun amacı bu değil ki.
Eyvah.
Sen beni buraya sinir etmeye gelmişsin.
Yo ben seni sinir etmeye geldim.
Evet evet.
Beni sinir etmeye gelmişsin buraya sen.
Sen sinir hastası. Sen sinir hastası.
Arkadaşlar bak ben size bir şey söyleyeyim mi?
Sen sinir hastası.
Videoyu, videoyu kesiyorsunuz ve hiçbir şekilde video falan çekemiyoruz. Bütün enerjiyi sıçtınız içine. Bugün çektiğimiz video da çöpe gitti. Siz tartışacaksınız, bunu çözeceksiniz, ondan sonra bir tane daha deneyeceğiz. Böyle bir şey var mı ya? Abi sen sinir oldun diye videoyu kesemeyiz Bilal ya.
Abi ben bunu ben bunu döveceğim.
Sen sinir oldun diye her seferinde video kesemeyiz.
Ne diyorsun oğlum sen?
Kesemeyiz.
Ne diyorsun oğlum sen? Ne diyorsun oğlum sen?
Kesemeyiz kanka yani. Sen sinir olacaksın, senin götünü mü
Ne diyorsun sen?
Tamam ayrıl ya bırak.
bekleyeceğiz biz ya? Hadi Bilal, hadi Bilal, hadi Bilal.
Ne, ne, ne biçim konuşuyorsun? Ne biçim konuşuyorsun oğlum sen?
Böyle bir şey mi var ya?
Ne biçim konuşuyorsun oğlum sen?
<laughs> Allah Allah ya.
Buraya...
Bekleyeceğiz biz ya. Hadi Bilal, hadi Bilal,
Ne, ne, ne biçim konuşuyorsun?
Tatlı.
Ne biçim konuşuyorsun oğlum sen?
hadi Bilal. Böyle bir şey mi var ya?
Ne biçim konuşuyorsun oğlum sen?
<laughs> Allah Allah ya.
Şş, buraya gel. Hadi, git oradan!
Sakin.
Hadi Bilal, hadi Bilal. Hadi Bilal, hadi Bilal.
Fatih ne biçim konuşuyorsun oğlum sen?
Bir
Evet kanka.
Ne
şey söyleyeceğim. Arkadaş ortamındaki belki Atakan olabilirim. Tırnak içerisinde söylüyorum. Bir gün arkadaşlarımla yayın açacağım. Arkadaş ortamındaki Atakan olabilirim. Bir tık.
biçim konuşuyorsunuz oğlum
Evet.
Eyvah.
siz benimle?
Evet. Sen sinir olacaksın, biz sana böyle yapacağız.
Abi oğlum normal bir şey o.
Hadi Bilal, hadi Bilal.
Ben salak mısınız siz? Normal bir şey. Adamla düzgün insanlarla konuşamıyorum ki. Benimle uğraşıyor diyorum sana.
Kanka bez mi bağlayalım sana?
Durmuyor.
Ne yapalım?
Durmuyor.
Bırak bırak boş. Her şeyi yerine koy.
Kelimelere dikkat et.
<laughs> Bu neydi?
Dikkat et.
Bu neydi? Bir de düşecek. Iy, bir şey söyleyeyim mi? Bu çok ağır oldu bu arada. Iy.
Atakan,
Iy.
Kimse kimse yanıma gelmesin.
adam bir şey Adam bir şey
Iy.
Yanıma gelme, yanıma gelme. Yanıma gelme. Git kardeşim git. Vallahi kamerayı falan kıracağım.
Sinir etmekse bu.
Yanıma gelme.
Sinir etmekse bu.
Gelme, gelme yanıma.
bir şey söyleyebilir miyim kanka?
Tamam yanıma gelme.
Bir şey
Yanıma gelme. Dö dokunma bana, döveceğim seni. Dokun, bana dokunma. Bana dokunma. Bana dokunma. Döveceğim seni. Bak dokunma bana.
<laughs>
La dokunma, dokunma.
Harbi.
Gel, gel buraya.
Abi döveceğim seni bak. Lütfen tutamayacaksın beni bak. Döveceğim seni. Beni bak sen.
Döveceğim seni. Çok sakin söylemedi mi? Çok tatlı.
Abi döveceğim seni bak. Lütfen tutamayacaksın beni bak. Döveceğim seni. Beni bak seninle de görüşeceğim ben oldu.
Döveceğim seni.
Ondan sonra göstereceğim sana.
Ama yaptığın yanlış, saçma senin senin yaptığın.
Kes sesini. Sesini kes.
Gel.
E bebek bezi
Atakan beni bırak.
Gel.
bağlayalım altına o zaman Bilal, böyle bir şey var mı ya?
Gel. Tamam gel.
Atakan beni bırak. Bak beni bırak.
Seni mi besleyeceğiz sürekli? İlk masajını yaparım o zaman.
Beni bırak bak beni bırak.
Sakin ol.
Ya abi beni bırak beni.
Gel be. Gel. Gel.
Yeter bunun çocuk çocuk tavırları.
Gelsin oğlum.
Hayır. Sinan kapat kameranı. Sinan çekme beni.
Bilal.
<laughs> Kaçamıyor da.
Bilal de nasıl gideceğiz? Bilal nasıl?
Bilal hatta şurada.
Şurada motorla gidiyor bak.
Ön, önüne mi kırsam lan?
Dur dur Bilal.
Dur dur.
Dur. Dur.
Özür dilerim dur.
Gülüyor ya bir de.
Dursana.
Bilal. Nasıl bakalım? Bu arada ee, tam çocuk soru sordu Alican.
Ha evet, bu arada Alican da tam ne soruyor biliyor musun? Abi kışkırtmalar şey mi?
Kurgu mu diye.
Kurgu mu, murgu mu falan filan diye soruyor.
Tam o sırada şak ya abi yapıştı da kardeşim kusura bakma vallahi sen de buz kestin. Özür dileriz.
Çocuğun oğlum çocuğun yüzünü görmen lazım.
Habersiz kışkırtma ne de olsa.
Ben
Aga be. Daha varmış lan video.
Gel videoyu kapatalım videoyu.
Kamera kamera.
Videoyu kapatalım.
Kamera şakası.
Videoyu kapatalım.
Kamera şakası.
Videoyu kapat videoyu.
Kamera şakası. Kamera şakası.
Videoyu kapat. Videoyu kapat. Videoyu kapat videoyu.
Ya oğlum bırakın beni ya.
Tamam videoyu kapatalım.
Gelmeyin istemiyorum ben sizi.
Videoyu kapatalım. Videoyu
Kamera şakası.
Oğlum bak burası.
kapatalım kanka.
Kamera şakası. Kamera.
Abi sen niye bunları içeri aldın ki?
Araç kaldı değil mi? Çıkın dışarı.
Alacağım abi, alacağım.
Hadi hadi bunları çıkart abi dışarı. Çıkart abi.
Alacağım abi. Tamam tamam sana da bak kamera şakası.
<laughs>
Bizi güvenliğe kovdurttu.
Eyvah.
Bizi güvenliğe kovdurttu.
Aga be. Çok iyi video bu arada.